Merhaba arkadaşlar. Bugün bozonlar, fermiyonlar ve onların dönme özellikleri hakkında konuşmak istiyorum. Geçen sefer hatırlarsanız bizim perspektifimizden ne kadar büyük bir evrenin içinde yaşadığımız hakkında konuşmuştuk. O kadar büyük bir evrenin içinde yaşıyoruz ki bizde görünebilir evren diye bir kavram var. Yani bize hala ışıkları ulaşmamış şeyler var. Büyük galaksiler, süpernovalar, kara delikler. Abi kara delikler dedin de kara delikler kara değil mi? Hani nasıl bize bir ışık ulaşsın? Hani karanlıklar sonuçta. Sen bizim öbür bölümlerimizi izlemedin galiba. İzleyen arkadaşlar varsa bilirler. Bir kara deliğin etrafında maddeler dönebiliyor. Ve onlar o kadar hızlı dönüyorlar ki sıcaklıkları bayağı bir artıyor. Ve onların kara cisim ışımaları X-ray spektrumuna kadar ulaşabiliyor. Ve bu olay, olay ufkunun dışında gerçekleştiği için bu X-ray ışınları bize gelebiliyor. Yani biz onları görebiliyoruz. Hatta birçok görünmez kara deliği evrende biz bu şekilde tespit edebiliyoruz. Sen yine vitaminlerini almadın değil mi? Vitaminlerini almayınca böyle saçmalıyorsun bazen. Al. Neyse, biz konumuza geri dönelim. Bizim perspektifimizden gerçekten de büyük bir evrenin içinde yaşıyoruz. Ama bu büyük evren aslında küçücük minicik parçacıklardan oluşuyor. Ve atomlar hakkında konuşmuyorum. Atomları oluşturan nötron ve protonlar hakkında da konuşmuyorum. Ama nötron ve protonları oluşturan bizim atom altı parçacıkları dediğimiz parçacıklar hakkında konuşuyorum. Bizim anladığımız kadarıyla evrendeki en küçük, daha fazla bölünemeyen bir takım parçacıklar. Her maddenin küçük parçacıklardan oluştuğu fikri bizim bildiğimiz kadarıyla aslında milattan önce 6. yüzyıla kadar dayanıyor. Bir bakıma eski Hindistan'daki Jainler milattan önce 9. ve 5. yüzyıllar arasında maddelerin özel doğasını savunan bizim bildiğimiz en eski toplumdu. Parshvanatha ve Mahavira gibi Jain liderlerine göre Ajiva, evrenin canlı olmayan kısmı Pudgala adlı maddelerden oluşuyordu. Ve bu Pudgala da Permanu denilen küçük sayılmayan ve görünmeyen parçacıklardan oluşuyordu. Bir bakıma Ajiva'yı kuantum dünyası olarak düşünürsek, Pudgalalar da moleküller ve atomlar anlamına gelirdi. Ve Parmanu da atom altı parçacıkları. Her şeyin atomlardan oluşması ve temel parçacıkların doğası aslında birçok toplum tarafından felsefi olarak incelenmiştir. Bunlar arasında yer alan toplumlar eski Yunanlılar, eski Hint filozofları, Müslüman bilim adamları ve modern Avrupa'daki bazı fizikçiler. Bu ilk fikirler deneyden soyut bir şekilde felsefi akıl yürütme yoluyla kuruldu ve birçoğu aslında sadece kanıtsız bir düşünce biçiminden ibaretti.
19. yüzyılda John Dalton stokiyometri üzerine yaptığı çalışmalarla her kimyasal elementin tek, benzersiz bir parçacık türünden oluştuğu sonucuna vardı. Dalton ve çağdaşları bunların doğanın temel parçacıkları olduğuna inanıyorlardı ve böylece atom kelimesi türedi. Yunanca bölünmez veya kesilmemiş anlamına gelen atomos kelimesinden geliyor. Ama 19. yüzyılın sonuna doğru fizikçiler Dalton'un atomlarının aslında doğanın temel parçacıkları olmadığını ve daha küçük parçacıkların birleşiminden oluştuğunu keşfettiler. 1879 ve 1897 yılları arasında elektron keşfedildi ve 20. yüzyılın başlarında nötronlar ve protonlar ve onları bir atomun çekirdeğinde bir arada tutan temel güçler keşfedildi. Ondan sonra onların da aslında temel parçacıklar olmadığını fark ettiler ve bu baktığımız tablodaki parçacıklara vardılar. Bunlar bizim anladığımız kadarıyla daha fazla bölünemeyen, evrenin tüm altyapısını oluşturan minik parçacıklar. Bu parçacıklar spinlerine göre iki gruba ayrılıyorlar. Spin dediğimiz olay da onların dönme özelliği. Aslında dönmüyorlar ama bunun hakkında biraz sonra konuşacağız. Bu iki grup yarım spinli olan fermiyonlar ve tam spinli olan bosonlardan oluşuyor. İlk bosonlardan başlayalım. Bosonlar enerji ve güç taşıyan parçacıklar. Daha önce bahsettiğimiz doğadaki dört temel kuvvetinin üçünün taşıyıcı parçacıkları hepsi bozonlardır. Gluonlar güçlü nükleer gücü ile ilgili, W ve Z bozonları zayıf nükleer gücü ile olanlar, fotonlar ise elektromanyetik ile ilgili olanlar. Dördüncü temel kuvveti olan kütle çekiminin de graviton diye bir bozonu olduğu tahmin ediliyor. Ama henüz hiçbir kanıt olmadığından bundan emin değiliz. Yerçekimi kuantum dünyasına uyum göstermiyor ve birçok bilim insanı bu graviton bozonunun o eksik olan parça olduğunu düşünüyor. Bir de Higgs bozonu var. Bunun hakkında da hafifçe bahsetmiştik daha önceden. Bu da kütle ile alakalı. Bu alan maddeleri kütlelerini veren veya onların kütlelerini belirleyen Higgs alanından oluşan bir bozon. Mesela bir foton bu Higgs alanından hiçbir şekilde etkilenmediği için bir kütlesi olmuyor. Ama bir elektron hareket ettiğinde bu alandan hafif bir şekilde etkilendiği için küçük bir kütlesi oluyor. Bir bakıma bir şey bu alandan ne kadar daha etkilenirse o kadar kütlesi oluyor. Bu bozonların hepsinin ortak noktası ise hepsinin spinlerinin tam sayılardan oluşması. Fermiyonlar ise kesirli spinlerden oluşuyorlar. Yarım spinler olarak ilerliyorlar. Peki spin dediğimiz olay tam olarak ne? Hani tam çevirmeye kalkarsak bir şeyin dönme özelliği olarak algılayabiliriz. Ama bu parçacıklar aslında dönmüyorlar.
Kuantum dünyası daha önce bahsettiğimiz gibi biraz garip. Şimdi bir parçacığın kendine ait özellikleri vardır. Bunları ikiye ayırabiliriz. Intrinsik, gerçek veya esas olan özellikleri. Yani nerede olursa olsun o parçacığı tanımlayan özellikler ve extrinsic, dıştan gelen özellikleri. Gerçek esas özellikleri altında kütle ve şarjı koyabiliriz. Çünkü bunlar bu parçacık nerede olursa olsun değişmeyen özellikleri ve onu bir bakıma tanımlayan özellikler. Dıştan gelen özellikler arasında o parçacığın lokasyonu, enerjisi, çizgisel momentumu, açısal momentumu, ne de olsa bunlar değişkenlik sağlayabilecek özellikler. Ama işte bir parçacık dönmese bile bir açısal momentumu oluyor. Bu da spin dediğimiz olay. Dönmüyor ama sanki dönüyormuş gibi özellikler gösteriyor. Ve bu her parçacığın değişmeyen sabit bir özelliği olduğu için gerçek esas özellikleri arasında yer alır. Elektron gibi bir parçacığın sergilediği bu spin olayı gerçekten döndüğünden olsaydı, o elektron ışık hızından neredeyse 1 milyon kat daha hızlı dönmesi gerekirdi. Bu spinin birimi klasik açısal momentumda olduğu gibi Newton çarpı metre çarpı saniye. Açısal momentum ile aynı birime sahip olan indirgenmiş Planck sabiti ile bölünerek boyutsuz bir spin kuantum sayısı olarak verilir. Mesela bir elektron spini aslında budur. Ama biz buna direkt yarım spin deriz. Ve parçacıklar kafalarına göre dönemiyorlar. Nasıl bir fotonun enerji seviyeleri kademeli ilerlemek zorunda, spinler de öyle. Yarım olarak kademeli bir şekilde artmaları gerekiyor. Yani 0.7 spin olamaz. Ya yarım spin olabilir, ya 1, ya 1,5, ya 2 vesaire. Tamam, güzel. Ama bu özelliğin orada olduğunu nereden biliyoruz? Elektrik ve manyetizm aslında birbirine bağlı kavramlar olduğunu söylemiştik. Mesela hareket eden bir elektrik şarj varsa bu bir manyetik alan oluşturur. Bunu bir elektrik kablosunun yanına bir pusula koyarak görebiliriz. Hatta Maxwell bu iki alanın aynı şeyi açıkladığını fark ettiğinde ışığın bir elektromanyetik dalga olduğunu keşfetmişti. Bunun hakkında renk bölümümüzde konuşmuştuk. Kara cisim ışıması bölümümüzde bir elektrik şarjın ivme ile hareket etmesinin bir elektromanyetik dalga oluşturduğunu söylemiştik. Ama ivmesiz hareket eden bir şarj bir manyetik alan oluşturur. Ve bu parçacıklar dönmedikleri halde sanki dönüyorlarmış gibi bir manyetik alan oluşturuyorlar. Ve diğer manyetik alanlardan etkilenebiliyorlar. Bunun tek açıklaması bu parçacıkları tanımlayan ve bunu açıklayan bir özellikleri olması. Bunu da spin olarak tanımlıyoruz. Daha doğru ismi intrinsic açısal momentum olur. Ama spin kulağa daha hoş geliyor ve bu ismi koymuşlar ona.
Bunu zamanında elektronları bir manyetik alandan geçirerek keşfettiler. Stern-Gerlach deneyi. Şarj bir parçacığın spininden daha güçlü bir etken olduğu için sırf elektronları fırlatamazlardı. Onun yerine sırf bu spin olayını çözmek için bir atom gibi nötr bir şey kullanmaları gerekiyordu. Ve gümüş atomunu seçtiler. Gümüş atomunun 47 adet elektronu bulunur. Ve bunların 46'sının yarısı spin yukarı ve yarısı spin aşağıdır ve birbirlerini bir bakıma tamamlarlar. Tek çifti olmayan bir elektronu kalır. Bu da ya spin yukarı olur, ya spin aşağı olur ya da hem spin yukarı hem de spin aşağı içinde bir süperpozisyonda olur. Ve bu onların işini gördü. Klasik fizik teorilerine göre bu manyetik alandan geçen ve ekrana fırlayan gümüş atomları rastgele bir desen oluşturmalıydı. Ama bu manyetik alandan etkilenen o bahsettiğimiz tek kalan elektron, o gümüş atomunun ya yukarı doğru ya da aşağı doğru bükülmesine sebep oldu. Yani elektronların bir manyetik alanı olup sadece iki tane yön seçeneği olabiliyordu. Ya yukarı doğru ya da aşağı doğru. Ve hepsi aynı noktaya toplandığı için sadece bir değer taşıyabiliyorlardı. Değişik değerler taşıyabilselerdi, aşağı ve yukarı bükülseler de aynı derece bükülmeyip aynı noktaya toplanamazlardı. Bu deneyi atomlarla değil de normal mıknatıslarla yapsaydık, onların hem yön hem de değer limiti olmadığından buna benzer bir tablo oluşurdu. Bir elektronun veya bir parçacığın spini aslında süperpozisyon içinde rastgele hareket edebileceği birkaç pozisyonu vardır. Ve spin vektörünü 3 boyutlu olarak düşünürsek, bir boyutunda bu vektörü ölçmemiz diğer iki vektörünün değerlerinin bozulmasını veya bilinmez hale gelmesini sağlar. Bu deneydeki manyetik alan bir filtre gibi davranıp bu vektörleri ya yukarı doğru ya da aşağı doğru yönlendirip bu süperpozisyon olayını bozuyordu. Çok garip bir özellik olan bu spin aslında bazı kuantum bilgisayarların temelinde yer alıyor. Bizim şimdiki kullandığımız klasik bilgisayarlar bit dediğimiz bir olayla çalışıyorlar. Ve bunlar iki değer taşıyabiliyor. Ya 1 ya da 0. Biz bir cihazın hafızasını byte diye bir terimle tanımlıyoruz. Bu da çoğu platformda 8 bitten oluşuyor. Mesela 1 GB bu kadar byte anlamına geliyor. Veya bu kadar bit. Ama kuantum bilgisayarları bit yerine qubit dediğimiz bir olayla çalışıyorlar. Ve bazı kuantum bilgisayarları bir elektronun spinin yukarı veya aşağı olmasını kullanıyor. Bir bitin 1 ve 0'ı kullandığı gibi. Mesela normal bir bilgisayar 2 bit kullandıysa bir işlemde 4 kombinasyon ortaya çıkabiliyor. Ama 2 qubit'te bu 4 kombinasyon çıkıyor. Ama her biri öbür üçünde de süperpozisyonda olduğu için bu sanki 4 bilgisayarı yan yana koymak gibi oluyor. Yani bir bite göre bir qubit'in taşıyabileceği çok daha fazla bilgi oluyor.
Tabii kuantum bilgisayarlarını bizim şimdiki mail yazmak gibi şeyler için kullanmamız biraz saçma olur. Ama daha komplike işlerde çok yararlı olacağı kesin. Mesela daha gerçekçi bir simülasyon üretmek gibi. Kim bilebilirdi ki bir parçacığın belirsizliğini bir gün kendi yararımız için kullanabileceğimizi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere kadar bilimle kalın. Hoşça kalın.